Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz sinir sistemi ve ilk olarak tabii ki neye bakacağız? Nörona bakacağız. Nöron nedir sevgili arkadaşlar? Nöron sinir hücresidir. Peki birkaç özellik verelim arkadaşlar nöronla ilgili. Kesinlikle bu adamlar sentrozom taşımaz. Hatta sentrozom taşımadıkları için ve embriyonik dönemde aşırı farklılaştıkları için bölünme yeteneklerini kaybetmişlerdir. Bu adamlar arkadaşlar oksijenli solunum ile A T P üretir. Ama kesinlikle fermentasyon yapamazlar. Bir diğer özellik arkadaşlar bunların işlevi. Nöronlarda şöyle bir durum var. Gelen uyarıları alır, değerlendirir, cevap oluşturur ve oluşan cevabı ilgili organa ya da beze taşır diyeceğiz. Bir diğer özellik, bu adamlarda ne dedim? Replikasyon, replikasyon gözlenmez. Ama transkripsiyon, translasyon e, gözlenecektir. Yani protein sentezi, D N A'dan R N A sentezi gibi olayları gözlemleyeceğiz. Bir nöronun yapısına bakacak olursak, nöronun yapısında bir hücre gövdesi arkadaşlar ve aksondan oluşuyor diyebilirsiniz. Akson, hücre gövdesinden çıkan uzun uzantılardır arkadaşlar. Hücre gövdesinde çıkan kısa uzantılarımız ise dendrit olarak adlandırılır. Dendritin görevi nedir peki? Reseptörden, reseptörden veya başka bir nörondan veya başka bir nörondan uyarıları alan kısımdır. Tabi bazı nöronlar üzerinde arkadaşlar miyelin kılıf bulunacak. Miyelin kılıfı görevi nedir diye sorduklarında uyartıyı hızlandırır diyebilirsiniz. Ve Ranvier boğumlarımız var. Miyelin kılıflar arasında kalan boşluktur. Buradaki iletim Ranvier boğuma göre, e, miyelin kılıfa göre daha yavaştır sevgili arkadaşlar. Bir diğer olay, miyelin kılıfı oluşturan hücrelerimiz var. Bunların adı nöroglia hücreleridir.
Tabii bu nöroglia hücreleri, miyelin kılıfı oluşturan nöroglia hücreleri, çevresel sinir sisteminde ise Schwann hücreleri adını alıyor. Merkezi sinir sisteminde ise oligodendrosit adını alacaktır. Bir de akson ucumuz var. Akson ucu da başka bir nöronu veya efektör organı uyaran yapıdır. Buradan nörotransmitter maddeler salgılanacak sinaptik keseciklerden. Şimdi devam edelim. Nöronda iletimin yönü nasıl olacaktır? İletimin yönü her zaman dendritten aksona doğru gerçekleşecektir. Peki hücre gövdesine baktığımız zaman hücre gövdesinde çekirdek ve organeller var ama ne dedim? Sentrozom yok. Hatta bu yüzden bölünemiyordu. Granüllü endoplazmik retikulumun bulunduğu koyu renkli bölgelere biz ne diyoruz arkadaşlar? Nisil cisimciği. Bir de protein yapılı hücre iskeleti elemanlarımız var. Bunlara da nörofibriller diyeceğiz. Peki sinir sisteminde tabii nöronların yanı sıra destek hücreleri olan glia hücreleri var. Şimdi bir glia hücrelerine bakalım arkadaşlar. Nedir bu glia hücrelerimiz? Nöronlara yardımcı veya destek hücrelerdir demiştik. Nöroglia hücreleri için. Şöyle pardon. Şöyle yazalım. Nöroglia hücreleri. Peki çeşit çeşit glia hücrelerimiz var. Bunlardan ilki fagositoza savunma yapan mikroglia hücreleridir. Diğeri ne dedik? Çevresel sinir sisteminde Schwann hücreleri var arkadaşlar. Schwann hücreleri ne yapıyor? Miyelin kılıfı oluşturuyor. Bu merkezi sinir sisteminde ise oligodendrosit adını alacaktır. Merkezi sinir sistemi yani beyin omurilik boşluklarını dolduran, B O S üretimini sağlayan hücreye ise ependim hücreleri denecek. Bir de astrositlerimiz var. Astrositler de sevgili dostlar kan beyin bariyerini oluşturur. Şimdi karşımıza en fazla çıkacak olanlar mikroglia hücreleri, Schwann hücreleri, oligodendrositlerdir. Astrositler ve e, ependim hücreleri çok fazla karşımıza sorularda çıkmıyor. Peki işlevine göre nöronlara veya çeşitlerine baktığımız zaman neleri göreceğiz? Tabii ki hepiniz biliyorsunuz duyu, ara, motor nöron şeklinde gidiyor. Uyarı önce reseptör ya da bir duyu organı tarafından alınacak. Tabii ki eşik, şiddet ve üzerindeki uyarılarla olacak bu olay. Kime gelecek arkadaşlar? Duyu nöronu tarafından alınacak. Duyu nöronuna afferent nöron adı da verilebilecektir arkadaşlar.
Peki ne yapıyor? Uyartıyı alır, merkezi sinir sistemindeki ara nörona taşır. Ara nöron diğer adıyla internöron arkadaşlar merkezi sinir sisteminde yani beyin omurilikte bulunuyor. Gelen uyartıyı değerlendirir, cevap oluşturur. Oluşan cevabı ise motor nöronlar ne yapacaktır? Efektör organa gönderecektir. Peki arkadaşlar, sadece duyu nöronu zarar görürse ne gibi bir sıkıntı ortaya çıkar? Şöyle baktığımız zaman duyu nöronu zarar görürse dış ortamdan uyartıyı algılayamayız. Dolayısıyla buna karşı bir cevap oluşturulmaz. Peki ne gibi bir örnek verebilirsiniz? Mesela lokal anestezi örnek verebilirsiniz. Lokal anestezide arkadaşlar mesela dişçiye gittiniz. E, dişinize iğneyi yaptı, uyuşturucuyu. Lokal anesteziyi verdi. E, ağrıyı hissetmiyorsunuz. Ama çenenizi oynatmak istediğiniz zaman oynatabiliyorsunuz. Yani burada sadece ne oluyor? Duyu kaybı oluyor arkadaşlar. Sadece motor nöron zarar görürse ne olacaktır? Tepki kaybı olacak. Bu nasıl bir şey? Şimdi elinizi ateşe daldırdınız. Duyu nöronu uyartıyı aldı. Ara nöron bunu değerlendirdi ama motor nöron cevap veremez. Yani elinizi çekemezsiniz. Hissedersiniz acıyı ama elinizi çekmeniz imkansız. Duyu ve motor nöron birlikte zarar görürse veya ara nöron zarar görürse mevzu ne olacak? Hem duyu hem de tepki kaybı oluşur arkadaşlar. Buna da ne diyeceksiniz? E, felç örneğini verebilirsiniz sevgili dostlar. Peki. Devam edelim. Sinirlerde impuls iletimi ve oluşumunda. Sevgili arkadaşlar, nöron uyarıldığında meydana gelen elektrokimyasal değişime biz impuls adını veriyoruz. İmpuls oluşurken meydana gelen elektriksel değişme yani sinirsel akım nedir? Aksiyon potansiyelidir. Peki aksiyon potansiyeli oluşması için gereken minimum uyartıya biz ne diyoruz? Eşik değer adını veriyoruz. Sinir sisteminde nöronlar eşik değer ve üzerindeki uyartılarla aksiyon potansiyelini oluşturacaktır. Şimdi çokça karşınıza çıkacak olan sodyum potasyum pompası arkadaşlar sorularda çok geliyor. Gayet basit bir şekilde size anlatacağım. Şimdi dikkatli dinliyorsunuz. Bir nöronu çiziyorum. Bu nöronda şu anda uyartı yok. Uyartı olmadığı zaman nöron dinlenme durumunda yani polarizasyon durumundadır diyeceksiniz. Ve polarizasyon durumundaki bir nöronda Potasyum iyonları içeride, sodyum iyonları dışarıdadır. Hücre dışı artı yüklü, hücre içi ise eksi yüklüdür. Peki bu sayede ne oluyor? Bu durumda daha doğrusu şöyle bir vaziyet var arkadaşlar. Bakın adam içeriye girecek olan sodyum iyonlarını dışarıya, dışarıya çıkmak isteyecek potasyum iyonlarını da içeriye tekrar alıyor. Dolayısıyla burada bir e, sodyum potasyum pompası, yani e, aktif taşıma söz konusu olacaktır. Enerji harcanacaktır. Ve ikisi de artı olmasına rağmen içerisi neden daha eksi arkadaşlar? Çünkü içerideki e, fosfat, sülfat, amino asit gibi anyonların daha fazla olmasından kaynaklanıyor. Peki uyartı gönderelim sevgili arkadaşlar. Uyartıyı gönderiyoruz. Eşik değer ve üzerindeki uyartıda impuls oluştu. Bu durumda depolarizasyon ortaya çıkacaktır. Depolarizasyondaki durum şudur sevgili arkadaşlar. Sodyum kanalları açılır, sodyum iyonları hücre içine girer. Potasyum iyonları hala hücre içindedir. Sodyum iyonları pozitif yüklü olduğu için içerideki pozitif yük miktarı artar, dışarısı negatif olur. Bu durumda e, nörondan impuls geçiyor diyebilirsiniz. Bir sonraki durumu anlatıyorum sevgili dostlar. Bakın klasik sorularda çıkan tip. Buradaki mevzu da şu şekilde ilerleyecek. Şimdi bir numaralı bölge, iki numaralı bölge, üç numaralı bölge. İmpulsun iletim yönünü vermiş. Yük değerlerini yazıyoruz. Şöyle baktığımız zaman uyartı şu anda kaç numaralı bölgededir diye sorduklarında dışarısı eksi, içerisi artı görüyoruz. iki numaralı bölge depolarizasyon durumundadır. Uyartı henüz üç numaralı bölgeye ulaşmamıştır. Yani polarize durumdadır. bir numaralı bölgede ise uyartı geçmiştir ve yük eski durumuna dönmüştür. Buna da repolarizasyon denir. Peki repolarizasyonda ne olur sevgili dostlar? Repolarizasyonda potasyum iyonları hücre dışına çıkacaktır. Sodyum iyonları hücre içinde kalacaktır. Peki. Şimdi geçelim. Dinlenme halindeki nöronda hücre içi hücre dışına göre daha negatiftir. Biz bu duruma ne dedik arkadaşlar az önce? Polarizasyon dedik. Peki. Polarizasyonda dışarıda sodyum, içeride potasyum fazla. İçerisi artı, pardon içerisi eksi, dışarısı e, artı yüklüdür dedik. Hücre içinde potasyum, dışında sodyum iyonlarının fazla olması nasıl sağlanıyor arkadaşlar? Ne dedik? Sodyum potasyum pompasıyla sağlanıyor. Sodyum potasyum pompasında ne olacaktır?
İçeriye giren sodyumlar dışarıya atılacak, dışarıya çıkan potasyumlar da hücre içine alınacaktır. Dolayısıyla ne olacaktır? Yük farkı korunacaktır. Peki devam edelim. Akson içinde daha negatifti değil mi arkadaşlar yükümüz? Sebebi neydi? Sülfat, fosfat, amino asit gibi anyonların daha fazla olmasından kaynaklanır. Burada kloru sakın almayın arkadaşlar. Klor iyonları hücre dışında normalde daha fazladır. Bir yanılgı oluşturuyordu çünkü klor iyonları daha fazladır içeride falan diye, öyle bir durum söz konusu değildir. Peki şimdi bakalım eşik değerli bir uyartıyla uyarıldı veya üzerindeki bir uyartıyla uyarıldı. Ne gerçekleşecekti dedik arkadaşlar? Depolarizasyon. Peki depolarizasyonda durum neydi? Sodyum kanalları açılıyor, sodyum iyonları içeri giriyor. Potasyum hala içeride ve potasyum kanalları kapalı. Sonrasında ise arkadaşlar repolarizasyon meydana gelecek. Repolarizasyondaki durum neydi? Repolarizasyonda arkadaşlar potasyum kanalları açılıyor. Potasyum hücre dışına çıkıyor. Hücre dışı pozitif yüklü kaplanıyor. Hücre içi tekrar negatif oluyor. Şöyle bakacak olursanız nöron uyarıldığında zardaki sodyum iyon kanalları açılmaya başlıyor. Sodyum hücre içerisine giriyor. Hücre içi ne oluyor? Pozitif, dışı negatif oluyor. Bir durumda ne diyoruz? Depolarizasyon diyoruz. Yani burada ne oldu? Aksiyon potansiyeli oluştu. Akson boyunca devam ediyor. Akson da ilerliyor. Depolarizasyon dalga, <clears throat> depolarize dalga arkadaşlar aksonda ilerlerken arkasındaki bölgede sodyum kanalları kapanıyor, potasyum kanalları açılıyor. Bu olayda biz ne demiştik? Repolarizasyon dedik. Fakat repolarizasyon durumundayken uyartı almıyor arkadaşlar. Sonra ne oluyor? Sodyum potasyum pompası tekrar çalışarak polarize durumdaki gelişimleri geri getiriyor. Peki bu olaylar sırasında nöronun o bölgedeki elektriksel potansiyel değişimine biz ne isim vermiştik? Aksiyon potansiyeli demiştik. Bakın bir önceki sayfada anlattığım durum. İmpulsun iletim yönünü görüyorsunuz. Şu anda uyartı şöyle verecek olursak kaç numaralı bölgede? iki. Biz buraya ne dedik? Depolarizasyon dedik. Çünkü dışarısı eksi, içerisi artı yüklü. Uyartı henüz üç numaralı bölgeye ulaşmamış. Burası polarizasyon durumundadır. Peki kaç numaralı bölgeyi uyartı terk etmiştir? bir numaralı bölge. Buna da biz ne diyoruz? Repolarizasyon dedik. Şimdi bakacak olursanız burada elektriksel potansiyel değişimi var arkadaşlar. Depolarizasyon durumunda Repolarizasyon durumu ve repolarizasyondan tekrar polarizasyona geçerken ileri polarizasyon yani hiperpolarizasyon var. Buradaki durum nasıl sağlanıyor? Sodyum potasyum pompasının çalışması ile sodyum ve potasyum iyonları polarize durumdaki haline geri getiriyor. Yani sodyum iyonları dışarıda fazla, potasyum iyonları içeride fazla duruma gelecektir. Peki tüm duyu sistemleriyle alınan uyarıların nöronları da iletim şekli aynıdır. O halde uyartının oluşturacağı algının çeşidini ne belirliyor arkadaşlar? Tabii ki beyinde değerlendirildiği bölge arkadaşlar. Beyinde değerlendirildiği bölge uyartının. Mesela oksipital lobu göreceğiz. Arka kafa lobu. Burada <laughs> görme ile ilgili yapılar değerlendirilecektir. Görme ile ilgili gelen uyartılar değerlendirilecektir. Peki şimdi uyartının şiddeti, süresi, frekansı arttırılırsa ne olur? Yani elimizi sıcak cisimden daha sıcak bir cisme sokarsak ne gibi bir durum ortaya çıkacaktır? Dikkat edin, nörondaki aksiyon potansiyeli veya impuls şiddeti, genliği ne olacaktır? Artacaktır. Ama impuls iletim hızı sabittir. Şöyle söyleyelim arkadaşlar, hızı değiştiren faktörler yapısal faktörlerdir. Birazdan göstereceğiz. Akson çapı, miyelin kılıf varlığı, Ranvier boğum sayısı, Ranvier boğumlar arasındaki mesafe ne yapacaktır? Hızı etkileyecektir. Ama e, uyartının, uyarılan nöron sayısının tepki şiddetini, impuls sayısını çevresel faktörler etkileyecektir. Şöyle yazalım onu da. Sayıyı çevresel faktörler etkileyecektir. İmpuls sayısı frekansı ne olacaktır arkadaşlar? Artacak. Uyarılan nöron sayısı artacak. Uyarılı, uyarıya verilen tepki ya da hissedilen acı da diyebiliriz buna. Görüldüğü gibi ne olacaktır? Artacaktır. Burada sabit olan nedir? İmpulsun iletim hızıdır sevgili dostlar. Şimdi ya hep ya hiç kuralı diye bir yapımız var arkadaşlar. Ya hep ya hiç şunu söyler. Ya hep ya hiç kuralı. Bakın arkadaşlar. Bir nöron eşik değerin altındaki uyartılara tepki vermez. Eşik değer ve üzerindeki uyartılara ise aynı şiddette tepki verir. Buna da ya hep ya hiç kuralı denir. Yani şöyle baktığımız zaman basitçe Şurası eşik değer diyelim. Eşik değerin altındaki uyartılara cevap vermezken eşik değer ve üzerindeki uyartılara aynı şiddette sinirsel yanıt veriyorsa buna ya hep ya hiç kuralı diyoruz sevgili dostlar. Ve bu sadece nöronlarda ya da bir sinir telinde gerçekleşir. Sinir demetinde, sinir kordonunda ya hep ya hiç kuralı yoktur. Orada ne olur? Bakın şurada eşik değerde bir uyartımız var. Uyartı şiddeti gitgide artıyor ve sinir demetindeki tepki de gitgide artıyor. Burada da arkadaşlar merdiven tipi etki oluşacak. Evet. Bir sonraki durum. Evet, impuls hızını etkileyen faktörler nelerdir diye sorduklarında biz ne dedik arkadaşlar? Hızı etkileyen faktörler yapısal faktörlerdir. Miyelin kılıf varsa impuls iletim hızı iletim hızı artacaktır. Akson çapı fazlaysa iletim hızı artacaktır. Ranvier boğum sayısı az ise iletim hızı artacaktır. Ee, Ranvier boğumlar arasındaki mesafe artarsa ne olur peki? Ranvier boğumlar arasındaki mesafe artarsa, iki Ranvier boğum arasındaki mesafe artarsa iletim hızı artacaktır. Miyelin kılıf sayısı artarsa iletim hızı yavaşlayacak. Çünkü miyelin kılıf sayısının artması neye işaret? Ranvier boğum sayısının artması demek. E o da fazla ise ne yapacaktır? İletim hızını yavaşlatacaktır. Peki sevgili arkadaşlar, miyelinsiz nöronda dikkat edin, impuls şurada düz bir şekilde hareket ederken miyelinli nöronda atlamalı iletim gerçekleşiyor. Çok fazla karşınıza çıkmaz ama yine dikkat edin. Atlamalı iletim olduğu için miyelinli nöronlarda iletim hızı daha yüksektir. Kime göre? Miyelinsiz nöronlara göre. Peki bir de sinaps adı verilen yapılarımız var arkadaşlar. Peki sinaps kimler arasında gerçekleşir? Şöyle basitçe anlatayım kardeşlerime. Sinaps dediğimiz yapı bir nöronun akson ucu ile başka bir nöronun dendriti arasında olabilir. Bir nöronun akson ucu, ucu ile bir kas arasında olabilir, düz ya da çizgili. Bir nöronun akson ucu ile bir endokrin bez arasında gerçekleşebilir. Ve bu arkadaşlar akson uçlarında bulunan sinaptik keseciklerden salgılanan nörotransmitter maddeler ya da diğer adıyla nörohormonlarla gerçekleşecektir. Şimdi sinaplar, sinapslarda arkadaşlar iletim kimyasaldır. O yüzden e, nöronlardaki iletime göre daha yavaş gerçekleşecektir. Sinapsta iletim yönü nereden nereye demiştik? Bir nöronun akson ucuyla dendrit kas ya da bir endokrin bez arasında olabilir. Sinapslarda iletim neden daha yavaş? Çünkü iletim kimyasal olarak gerçekleşiyor. Elektriksel iletime göre daha yavaştır. Sinapsta iletimi sağlayan kimyasal maddelere biz ne demiştik? Nörotransmitter maddeler demiştik. Peki nörotransmitter maddeler kimlerdir? Mesela asetilkolin, dopamin, histamin, noradrenalin gibi nörohormonlar karşımıza çıkacak. Peki sinapslarda iletimin gerçekleşmesi sırasında meydana gelen olaylar var arkadaşlar. Bunların sırasını isteyebilir sizden. Öncelikle ne olacak? Sodyum, pardon özür dilerim, kalsiyum kanalları açılacak. Kalsiyum akson içerisine girecektir. Peki bu durum ne yapacak? Sinaptik kesele, keselerin e, hücreye yaklaşıp, akson ucuna yaklaşıp egzositozla sinaps boşluğuna e, nörotransmitter maddelerin salgılanmasını sağlayacak. Sonra bu nörotransmitter maddeler difüzyonla yayılacak arkadaşlar ve diğer nörondaki e, reseptörlere bağlanacak ve onların sodyum kanallarını açarak depolarize olmasını sağlayacak ve diğer e, nöronun ya da herhangi bir çizgili kasın, e, endokrin bezin uyarılmasını sağlayacak. Şimdi tekrar edelim. Önce ne oldu? Kalsiyum kanalları açıldı. Kalsiyum akson içerisine girdi. Bu da ne yaptı? Sinaptik keselerdeki nörotransmitter maddelerin egzositozla sinaps boşluğa salgılanmasını sağladı. Bu maddeler sinaps boşluğunda difüzyonla yayıldı ve diğer nörondaki reseptörlere bağlanarak sodyum kanallarını açtı. Bu sayede nöron uyarıldı ve impuls aktarılmış oldu. Peki olay bittikten sonra ne oluyor? Nörotransmitter maddeler yıkılıyor ve sinaps boşluğu temizleniyor. Devam edelim. Şöyle bir durum var. Sinapslarda impuls seçici dirençle karşılaşabiliyor arkadaşlar. Nedir bu seçici direnç? Ne işe yarar? İmpulsun sadece ilgili sinirsel yolla iletimi sağlanır.
Sadece ilgili yapıyı uyarmak istiyoruz yani arkadaşlar. <laughs> Sadece ilgili organ uyarılsın ki boş yere metabolizma hızlanmasın ya da gereksiz yere diğer organlar uyarılmasın arkadaşlar. Durdurucu sinapsta ise ne oluyor? Salgılanan nörotransmitter madde diğer nöron daha polarize hale getirilir ve nöronun uyarılması zorlaşıyor. Peki. İnsanda sinir sistemine bakacağız. İnsanda sinir sisteminde arkadaşlar iki yapı var. Merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi. Merkezi sinir sistemi ikiye ayrılıyor. Beyin ve omurilik diye hatırlarsınız ara nöronlardan oluşan yapımızdı. Çevresel sinir sistemi şöyle açıklayacak olursak beyin ve omurilikten çıkan sinirlerden oluşur. Yani bu yapılar, merkezi sinir sistemimiz ara nöronlardan oluşuyor. Çevresel sinir sistemi duyu ve motor nöronlardan oluşuyor. Hatta burada duyu bölümü ve motor bölümü diye iki yapımız var. Duyu bölümü nedir? Duyu nöronlarından oluşur. Uyarıları beyin ve omuriliğe taşıyacak. Motor bölümü motor nöronlardan oluşuyor. Ve bu da ne yapacak? Uyarıları beyin ve omurilikten efektör organlara taşıyacak. Bu da kendi içinde ayrılıyor. Somatik sinir sistemi, otonom sinir sistemi. Otonom sinir sisteminde kendi içinde ayıracağız. Sempatik sinir sistemi, parasempatik sinir sistemi şeklinde. Tabi bunları ayrıntılı bir şekilde vereceğiz arkadaşlar. Biraz genişletilmiş bir şekilde merkezi sinir sistemine bakalım. Ne dedik? Beyin ve omurilikten oluşuyor. Beyin kendi içinde üç kısımda incelenecek. Ön beyin, orta beyin ve arka beyin diye. Şimdi ön beyin kendi içinde ayrılacak. Uç beyin. Hatta uç beynin diğer adı beyin kabuğu da diyebilirsiniz. Ya da korteks de denir. Burada ne var arkadaşlar? Beyin yarım <clears throat> küreleri var. Ara beyine baktığımız zaman Ara beyin kendi içinde üçe ayrılıyor. En fazla karşınıza çıkacak talamus ve hipotalamustur. Bir de neyi göreceğiz tabi? Epitalamusu göreceğiz. Arka beyinde de beyincik, pons ya da Varoli köprüsü ve omurilik soğanı karşımıza <clears throat> çıkacaktır.